Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Maruderm'in enzim peelinglerinden birinin içerik incelemesi yapacağız. Aynı zamanda bu peelingi kullandığım süre boyunca yaşadığım olumlu ve olumsuz deneyimi sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hadi başlayalım. Öncelikle şunu belirteyim arkadaşlar. Maruderm markasının 3 tane enzim peelingi var. Kutu renkleri de birbirinden farklı. Bendeki gördüğünüz gibi yeşil kutu. Yeşil kutuda olan enzim peeling meyve asitleri içeriyor. Üzerine şöyle bakarsak ana aktifleri de okuyalım. Azelaik asit %0,8 oranında, laktik asit %1 oranında, malik asit %0,5 oranında. Bunlar aynı zamanda AHA asitleri diye geçiyor. Nedir AHA asitleri? Alfa hidroksi asitler, suda çözülen nazik asitler. Bu noktada bu enzim peelingin aynı zamanda AHA asitleriyle birlikte nazik bir kimyasal peeling de yaptığını söyleyebiliriz. Şimdi içerik okuma için bilgisayardan içerik listesini karşıma aldım arkadaşlar. Tabii ki de bu içerik listesini siz kendi başınıza internetten okuyabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Fakat biliyorsunuz ki benim kanalımdaki ürün incelemelerimdeki amacım sizlere içerik okuma farkındalığı kazandırmak. Bu sayede ürünlerinizi seçerken başka birisine sormaya ihtiyaç kalmadan, başka birisine ürün tavsiyesi istemeye ihtiyaç kalmadan kendi ürünlerinizi kendiniz seçebilir hale getirmek. O zaman sizle birlikte şöyle güzel bir içerik okuma yapalım arkadaşlar. Minimal bir içerik listesi olduğu için içerik okumamız kısa sürecek ama aynı zamanda içerik okumaya dair alışkanlığınızı arttırmış olacaksınız. İlk sırada Zea Mays Cornstarch yani mısır nişastasını görüyoruz. Mısır nişastası aslında tüm enzim peelinglerin ana taşıyıcısı, bazı diyebiliriz arkadaşlar. Bu ürün içerisinde olan diğer maddeleri taşıyan, kaldıran, aynı zamanda fazla yağı emici özelliği olan mısır nişastası cilt için doğal ve zararsız bileşenlerden biri. O yüzden her enzim peelingde ilk sırada bunu görüyoruz. İkinci sırada sodyum kokoil izonat var. Bu Hindistan cevizi yağından elde edilen nazik bir temizleyici arkadaşlar. Enzim peeling kullanırken aynı zamanda cilt temizleyicisi de kullanmış oluyorsunuz. O yüzden hem su bazlı temizleyici hem enzim peelingi aynı rutinde kullanmayın. Ya öncesinde yağ bazlı temizleyici kullanabilirsiniz. Sonra peşine bunu kullanabilirsiniz. Ama su bazlı temizleyici ile fazla gelir. Çünkü zaten içinde temizleyici su bazlı aktif içerik var. Daha sonra Beta Vulgaris Root Extract görüyoruz arkadaşlar. Bu da kırmızı pancar kökü, Vaccinium myrtillus Fruit Extract var. Bu da yanlış hatırlamıyorsam yaban mersini ekstratıydı. Bu ikisi antioksidan etki oluşturmuş. Biliyoruz ki mor meyve ve sebzeler hem cildimiz için hem de vücudumuz için antioksidan içeriklerdir. Daha sonra selüloz asetat içeriğini görüyoruz. Bu nedir biliyor musunuz? Adı üstünde bir selüloz. Hani böyle bazı cilt bakım ürünlerinde abartılı ve gerçekçi olmayan reklamlarda böyle kullandıktan sonra sanki cildinizin üstünde soyulan ölü deri çıkıyormuş gibi görülür ya. İşte o aslında nedir? Selülozdur. Birçok üründe kullanılır. Buradaki selüloz böyle çok hafif ve nazik fiziksel bir tanecik oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden birazdan göstereceğim. Bu ürünü avucunuza alıp suyla ıslattıktan sonra içindeki o pütür pütür tanecikler eriyene kadar köpürtmenizi tavsiye ederim.
Yani zaten enzim peeling yapıyoruz. Kimyasal peeling var. Bunun yanında çok nazik, yani cildi soymayan, selülozdan gelen hafif bir fiziksel peeling etkisi de oluyor. Daha sonra kutunun üzerinde gördüğümüz AHA asitlerine, yani alfa hidroksi asitlere geçiyoruz. Bu asitlerden ilk sırada laktik asit var. Zaten en yüksek oranda laktik asit kullanıldığını görüyorum. %1 oranında. O yüzden laktik asit diğer asitlerden önce gelmiş. Sodyum lauryl glutamat amino asit bazlı bir temizleyici. Yine hassasiyet oluşturmayan, cildi nazik bir şekilde temizleyen yüzey aktiflerden. Aynı zamanda demiştik ki cilt temizleyici görevini de yapıyor. İşte bu görevi yerine getiren ikinci bileşenlerden biri bu. Sodyum palmitat, palmitik asitin sodyum tuzu oluyor. Bu tip içerikler formülün köpürmesini, yapısının güçlenmesini ve yağ bazlı kalıntıların ciltten arınmasına destek oluyor. Yine ürünün temizleyici kısmına verilen destek içeriklerden biri. Azelaic asit hem bir kimyasal asit hem de aynı zamanda kızarıklığı azaltmaya, cilt tonunu dengelemeye yardımcı olan içeriklerden biri arkadaşlar. Eğer hassas ciltliyseniz, rozaseye yatkın bir cildiniz varsa azelaic asiti deneyebilirsiniz. Ama size tavsiyem azelaic asiti her zaman düşük dozlarda deneyin. Yani gidip de %10'luk bir azelaic asit içeren ürün almanızı tavsiye etmem. Çok yüksek dozlarda ürün kullanıldığında maalesef faydadan çok zarar görüyoruz. Malik asit. Malik asitin de %0,5 oranında kullanıldığını söylemiştik. Elma asitinden üretilen son derece nazik AHA asitlerinden biri. Laktik asitle birlikte sinerji halinde çalışarak cildin daha parlak görünmesine de katkıda bulunuyor. Digliserin, gliserinden geliyor aslında. Gliserin türevi bir nem tutucu. Asitlerin, enzim peelinglerin yaratacağı o hafif kuruma hissini dengelemek için içerikte kullanılmış. Yani içerikte destek olan nem verici içeriklerden biri olduğunu söyleyebiliriz. Artık son sıralardayız ve papaini görüyoruz. Papain de aslında papaya meyvesinden elde edilen bir enzimdir. Biz bunlara enzim peeling diyoruz. O zaman enzim özelliği gösteren bir içerik olması gerekiyor. İşte o içeriğimiz papaindir. Ve çok güzel bir özelliği var papainin. Ölü hücrelerdeki protein yapılarını parçalayarak onların ciltten daha kolay uzaklaşmasını sağlıyor. Yani hem cildinize zarar vermiyor hem de o cildinizin üst tabakasındaki ölü hücrelerin kolay bir şekilde parçalanıp ciltten atılmasını sağlıyor. Yani güzel bir eksfoliasyon yapıyorsunuz. Cildi zorlamadan ve tahriş etmeden olması da bu işin en güzel yönlerinden biri. Sondan ikinci sırada allantoin görüyorum. Allantoin de cilt bakım ürünlerinde kullanılan yatıştırıcı ve nem verici özellikle bulunan içeriklerden bir tanesi. Yani içeriğin çoğu eksfolyasyona yönelik, peeling yapmaya yönelikken allantoin de onarmaya, kızarıklığı giderici yönünde kullanılan bileşen. Son sırada maltodextrin var. Maltodextrin de içeriğin akışkanlığını sağlamak, formülün stabilizasyonu sağlamak için kullanılan güvenilir içeriklerden biri. Şimdi ben bunu açıp size yapısını göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle açalım.
Bakın gördüğünüz gibi içi toz şeklinde. Bunu önce elinizin üzerine dökün. Yeterli miktarda suyla ıslattıktan sonra ve yeterince köpürdükten sonra ve içinde elinize o sert gelen minik partiküllerin de eridiğine emin olduktan sonra, emin olmasanız da olur. Yani hafif bir fiziksel peeling de tercih ediyorsanız o tanecikleri de kullanabilirsiniz tabii ki. Ben yüzüme böyle sert tanecik gelme hissini açıkçası sevmiyorum. Sevmediğim için de o taneciklerin böyle elimin üstünde tamamen eridiğine emin olmak istiyorum. Ya da çok az miktarda kalmış haliyle yüzüme sürüyorum o şekilde. Çünkü yeterince kimyasal asit içerdiğini düşünüyorum. Bunun yanında papayin de içeriyor, enzim peeling de içeriyor. Bu benim için yeterli. Şimdi gelelim arkadaşlar bu ürünle ilgili benim olumlu ve olumsuz deneyimime. Önce olumludan başlayacağım. Olumlu etkisi şu. Genelde bu kadar asit kullanıldığında hem de enzim peeling kullanıldığında cildimde bir gerilme ve hassasiyet bekleyebilirim. Fakat cildimde herhangi bir gerilme, hassasiyet, tahriş, kızarıklık yapmadı. Bu gerçekten hassas ciltler için olmazsa olmazı. Fakat cildimde yapmayan kızarıklığı, tahrişi gözümde yaptı arkadaşlar. Evet, benim için ürünün en kötü tarafı bu oldu. İlk etapta ben dikkat etmediğim için gözüme kaçtığını düşündüm ve bir dahaki kullanışlarımda çok dikkat etmeye çalıştım. Göz çevremden uzak tuttum. Nazik bir şekilde yüzümde masaj yaptım. Her yere yaymamaya, gözüme gelmemesine dikkat ettim. Ama bir şekilde siz ne kadar dikkat etseniz de ya durularken ya farklı bir şekilde benim hep gözüme kaçtı arkadaşlar. O kadar dikkatli olmama rağmen o zaman dedim ki bu ürün benim gözümü tahriş ediyor. Benim gözüme zarar veriyor. O yüzden ben bu ürünü bir noktadan sonra artık kullanamayacağımı anladım. Daha doğrusu şöyle, tabii ki bu ürün benim için boşa gitmez. Bu ürünü yüzümde kullanamam ama vücudumda kullanırım. Duş sırasında kullanırım. Vücut için de güzel bir peeling yapmış olabilirsiniz. Bu arada aklınızda olsun, bu enzim peelingler, su bazlı köpürtücüler sadece yüzünüzde kullanmak zorunda olduğunuz ürünler değil arkadaşlar. Bunları vücudunuza da kullanabilirsiniz. Denize giderken vücudunuza güneş kremi sürdüğünüzde vücudunuzdaki güneş kremini yağ bazlı temizleyiciyle arındırabilirsiniz mesela. Duş jeli kullanmak yerine su bazlı temizleyicinizi duş jeli olarak kullanabilirsiniz. Bu noktada içeriğini beğendiğiniz temizleyicilerin büyük boyu gerçekten çok iyi oluyor. Bunun yanında yine vücudunuzda kuru yerlere veya işte boyun gibi enzim peeling uygulamak istediğiniz kısımlara da bunu kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi benim gözümü gerçekten çok yaktığı için ben bunu artık kullanabileceğimi, yüzümde kullanabileceğimi düşünmüyorum. Açıkçası Maruderm'in bir de pembe enzim peelingini merak ediyorum. Onu da alıp ona da bir şans verebilirim. Yüzümü yakar mı yakmaz mı merak ediyorum. Çünkü pembenin içeriği de güzel. Zaten içeriklerini beğendiğim için bu ürünleri aldım arkadaşlar. İçerik listesi gayet başarılı, gayet temiz. Deneyimim de olumlu olsaydı bu benim sürekli listemde olacak olan enzim peelinglerden biri olabilirdi. Fakat dediğim gibi gözümü her defasında ama her defasında yakmasından, tahriş etmesinden, kızarmasından dolayı artık göz Sağlığıma da zarar verdiğini düşündüğüm için ben bunu yüzümde kullanmayı bıraktım. Bu noktada ben sizin yorumlarınızı da merak ediyorum arkadaşlar. Bu ürünü kullanan ve özellikle bu ürünün pembesini kullanan arkadaşlar bana fikir verirse çok sevinirim. Mesela ürünün pembesini almalı mıyım? Sizce değer mi? Ya da o ürünün pembesini kullanırken göz yakma deneyimi vesaire yaşayanlar oldu mu? Yorumlarda benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yine bir ürün inceleme ve içerik okuma videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Videoya ilk defa denk geliyorsanız veya daha önce denk gelmiş olup kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve beğendikten sonra çıkan hype tuşuna basmayı unutmayın. Özellikle benim gibi küçük YouTube kanalları için videonun hype'lanması son dönemde önem kazandı. Çünkü hype skoru yüksek olan kanalları ve videoları YouTube daha çok öne çıkarıyor. Bu şekilde destek verirseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.